Toplantıda trajikomik bir şekilde yazın aqua park, kışın ise termal tesis tadilatı yapıldığını öne süren İyi Parti Grup Başkan Vekili Yasin Yavuz, belediye meclisine ne açılacağı ile ilgili yazılı soru önergesi vermeyi düşünüyoruz dedi.
Biz e, geçen sene yine meclis üyeleri olarak oraya gitmiştik. Bir takım tespitlerde bulunmuştuk. Hatta içeriden fotoğrafları da e, paylaşmıştık basın mensuplarıyla. E, ondan sonra zaten oranın işte tamamının yenilemesinin yapılacağını söylemişti e, meclis toplantısında belediye başkanımız. Ama e, bize hangi tarihte açılacağıyla ilgili e, bir bilgi gelmedi. Biz de siz gibi bekliyoruz ve e, bununla ilgili de hem maliyet açısından hem de tarih açısından e, yine belediyeye soru önergesi vermeyi düşünüyoruz.
İyi Parti İl Başkanlığı'nın düzenlediği basın toplantısında pandemi boyunca kapalı olan ve pandemiden sonra tadilatına başlanan Kayağıl Termal Tesisleri de ele alındı.
Yasin Yavuz, belediye meclis üyeleriyle beraber Kayağıl Termal Tesislerine gittiklerini, takım tespitlerde bulunduklarını, tadilattan çok bir harabeyle karşılaştıklarını belirtti.
Çünkü aynen yazın aqua park tadilatı, kışın hamam tadilatı ve biz geçen sene gittiğimizde orada tadilattan çok bir e, harabe gördük. Yani bir yerin tadilatı için eksikliğin tamamlanmasıdır. Ama biz orada sökülen seramikler, yani hiçbir güvenliği olmayan, oraya gece gündüz insanların girip e, resmen talan ettiği bir görüntüyle karşılaştık.
Tek korkularının Kayağıl'ın da satılması olduğunu belirten Yavuz, Uşak Belediyesi inşallah Kayağıl'ı da satmaz, önümüzdeki süreçte buna da hazırlıklı olalım dedi.
E, biliyorsunuz işte hayvan pazarı satıldı, işte Şelale Restoran önce tadilat yapıldı, satıldı. İşte Uşak Spor satıldı. Şimdi belediye binasını ön tarafı yıkılıp dükkan yapıp satılacak. Biz e, o zaman hatta Necmi Hocam sormuştu galiba. Kayağıl'ı satmayacaksınız değil mi dedik başkana. Yani inşallah bu tadilattan sonra da e, Kayağıl'ın satışıyla ilgili bir önümüze e, böyle bir yol gelmez. Yani Uşak Belediyesi inşallah Kayağıl'ı satmaz.